Motor.
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir oyunumuzla devam ediyoruz. Bugün kılıç oyununu oynuyoruz. İlk önce oynamadan like atın, abone olun ve zildirim butonunu patlatmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman.
Aramızda en iyi karakuş bilirdi.
Evet, şu an burada.
Hangisini seviyorsun?
Evet, bir tane aldım hemencik. Bitti.
Sorduğun sorunun cevabı size göstereyim.
Selamun aleyküm.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Şu an ben asker basıyorum.
Sultan ve veziri karşı
Onları geberteceğim biraz da. Pardon.
Hakikaten. Onlar için abim bile
Evet, şu an ben gidiyorum gördüğünüz. Nereye yap?
Böyle bir karakuş için işte bunlar vereceğim.
Nasıl yapıyorsan artık.
Birkaç damla kan kaybetmeye
İngilizce konuştuğuna bakmayın. Ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, şu an ben de anlamadım yani ne konuştuğundan. Ama ben bizim heykel yıkılmıyor. Can iki tane gidiyor. Yani böyle bir saçmalık olamaz.
Sen sorunun cevabını şimdi söyle bakalım.
Bir tane mi? Kardeşim bana daha çok güçlü bir şey geçirin ya. Geçerim mi getirin mi? Ben de daha güçlü birisini geçin, en çok güçlüyü verin bana. Evet arkadaşlar. Onların heykeline baktım, hiçbir şey yok. Bizim heykel yani nasıl bir şeyse artık.
Şunu söyleyebilirim ki onun yerinde olsaydınız siz de aynısını yapardınız. Buna zerrece şüphem yok.
Pardon, pardon.
Ne biliyorsanız.
Evet arkadaşlar. Şu an geldiler yani. İlla gelmek sizin.
Güzel haberler.
Siz de ne yaparız biliyor musunuz? Ne yapacağız? Kaçın bize. Çok saçmaca konuştuğumu biliyorum.
Bunda büyüme aşamasının geride olacağı kanaatindeyim. Buna dair gerekçeni merak ettim doğrusu. Dinliyorum.
Maalesef. Maalesef.
Konu hakkında konuşacak kutsal birlik.
14.
Vaziyette kalacak.
Düşman takviye çağırdı. Aha şimdi yandık işte.
Kar davranıp
Düşmanın takviyesi bu kadar mı?
inançlı bir Hristiyan olan bunu geliştirir mi?
Düşmanın takviyesi. Saygılar, saygılar efendim, saygılar. Ben bundan bir tane... Ya okçular da geldi ya.
Yo yo. Birbirine aşık iki insanı gördüm.
Ne yaptık?
Onlar
O Allah'tan birkaç tane kişi.
Anlar mısın? Sanırım anlarım majesteleri. Seninle ve benimle. Onlara baktığında ne görüyorsun beni?
Evet arkadaşlar. Şu an
Öyle değil miydi?
altınımız. Ya bir tane şeyden bir tane bir şey alıyorum. Hemencik bitiyor mu gerçekten? Saldıracağız, saldıracağız, saldıracağız. Bir onların takımına bakın. Bir bizim takımına bakın.
Ne yaptık benim?
Bir onların elmaslarına bakın.
O benim.
Ve bizim elmaslarımıza bakın. Elmas bitince yeni elmas bitmiyor. Taş başlıyor.
İşte kuponların sebebi hikmeti.
Evet arkadaşlar. İki tane ne şey ne bulu bulu ediyorsun ya. Dört tane ver işte. Böyle böyle benim sözüme dinleyeceksin.
Ellerimi bağlamayacak mısın?
Sırf elmasçı basacağım. Sırf.
Sorun olmaz mı?
Sırf basamazsam ne oluyor? Ne oluyor?
Anlattıklarına bakılırsa Amalrik'in düğünü zaten zayıflayacak.
Tamam, iki tane uyar.
Sarayına Elyasa'nın nezaretine gidecek olan arabaları
Daha çok az var.
onların yiyecek içeceği değil, sizler olacaksınız.
Tamam, iki tane daha. Sırf basacağım. Sırf. Sonra dolunca bitecek.
Fakat oldukça tehlikeli. Bu iş emniyet tedbirlerinde değil.
Gözü kara hainlere düştü. Kalbi de aileye sığınmış. Çok deli gördük. Çok yol geldik. Yeri geldi her birimiz ayrı ayrı canımızı siper olduk.
Görmediniz değil mi?
Gittiğimiz yola, büktüğümüz davaya bir anısı bile ihanet etmedik.
Bayağı bir var, bayağı.
Size verdiğim bu vazifeyi
Evet arkadaşlar, şu an biz diğer takıma bakıyoruz. Ezikler ya, ezik.
Allah iki cihanda sizi
6 tane bas. Bu burada hayırdır kardeşim, sen burada ne bekliyorsun?
şereflendirsin.
Ben bunu mu?
Hakkım size helaldir. Siz de bana hakkınızı helal edin.
Kasıyorsun oğlum sen. Sen basıyorsun. Arkadaşlar çok basmam lazım. Çok çok basıyorum ama son. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Çünkü çok var. Onların elmasçılarını bakayım. Sayamıyoruz ki hepsini. Kaç tane olacak bakalım. Çok olursa şundan 20 tane alırım. Çok doluyor. Altın çok doluyor. Evet, kameraman arkadaşım babacım biraz çok konuşabilirsin.
Ne zaman saldırmayı düşünüyorsunuz?
Ne zaman mı? Evet, bunlar burada. Ben çok altın toplamalarını bekliyorum. Çok altın toplamazlarsa.
Hani adam gelmiyor, yeni adam gelmiyor.
Şu an babam. Yani şu an neden adam gelmiyor? Çünkü ben basmıyorum. Şundan çok istediğim için. Şimdi biraz daha dolsun. Bayağı bir var. Şuna tıklarsam hepsi gidecek bu arada. O yüzden.
O büyük savaşçı mı?
Bunun adı büyücü. Evet. Böyle beklediğim. Duydunuz zaten neden beklediğimi.
Seni serbest bırakıyorum. Sen hala neyin derdindesin?
Birazcık da ondan.
Kaç altın istiyor büyücü?
Büyücü
Ben fikrimi değiştirmeden git buradan. Yoksa o ipi
bilmiyorum.
boğazına geçirmek zorunda kalacağım.
102 galiba.
Senin kaç altının var acaba şu anda birikmiş? Altınların birikiyor değil mi senin şu anda?
Evet. Çok altınım var.
Nerede yazıyor?
Şurada. Bu insan sayısını gösteriyor. Bu elmas sayısını gösteriyor. Bende bir tane 50 var, bir tane de bilmediğim sayı var.
Çok uzun olacak video, durdurayım birazcık. Bir.
Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz. Şu an çok altınımız var. Çok kurallara göre çok güzel bir şey yaptı. Şu an bizimkiler spor yapın. Ama ben bunu kral olarak iade ediyorum. Çok çok var. İyi peki, çok çok varsa arkadaşlar, çok varsa çok yavaş duruyor. Çünkü çok olduğu için.
Ne gelecek şimdi oradan?
Büyücü.
Aha, geliyor vallahi.
Şimdi bir tane Oo. Çok iyi. Bunu biliyorsunuzdur. Sağ bekle, saldır. Bunlar neden geliyor? Hocam bir dakika, siz gelemezsiniz. Hayırdır, nereye geliyorsunuz?
Büyücü nerede?
Büyücü şurada. Oğlum bizimkiler neden geliyor? Evet arkadaşlar, şu an saldırıyoruz.
Büyücü ne işe yarıyor ya? Hiçbir şey yapmıyor büyücü.
Büyücü baba hem saldırıyor hem de mini askerler yırtıyor. Anladın?
Aha yıktı vallahi.
Ve kazandık.
Aha yıktı vallahi.
Zı zı zı. Evet arkadaşlar, yeni bir videomuzun sonuna daha geldik. Oyunu öğrendiyseniz indirin ve oynayın. Zil butonunu patlatmayı unutmayın. Abone olun, like atın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.